Şehriyeli pirinç pilavı yapacağız. Yaptığımız yemeğimizin yanına çok yakışacak. Bir kase, ufak bir kase, iki yemek kaşığı kadar arpa şehriyemiz var. Bir yemek kaşığı tereyağımız var. Bir şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Ölçümüz normal su bardaklarıyla bir buçuk bardak pirinç koydum. Bir buçuk bardağa da üç bardak kaynamış su ilave edeceğim. Önce tereyağımızı alıyorum. Aygazımı yakayım. İçine, tereyağımın içine iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. Evet. Yağım erimeye başladı. Bir kaşık tereyağı, iki kaşık yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettik. Şehriyelerimi koyuyorum, arpa şehriyelerimi güzelce kavuruyorum. Pembeleşmeye başladık arpa şehriyelerimiz. Çok fazla yanmasına gerek yok. Birazcık da çünkü pilav, pirinçle kavuracağım. Bir buçuk su bardağı pirincimi de içine koyuyorum. Yıkamış, ayıklayıp yıkamış olduğum bir buçuk bardak su bardağı, klasik su bardaklarıyla pirincimi de koyuyorum içine. İkisini birlikte güzelce kavuruyorum. Bir buçuk su bardağı pirinç koymuştuk. üç su bardağı sıcak su koyuyoruz. üç su bardağı kaynamış su ilave ediyoruz. İçine tuzumuzu atıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz vardı. Bir tane kesme şeker atıyoruz. Pirincimizin yapışmaması için. Gördüğüm birkaç damla, çok değil, birkaç damla limon sıkıyoruz. Bu da birbirine yapışmasını, pirincimizin beyazlamasını sağlıyor. Evet, altını kısıyoruz. Pirinçlerimiz suyunu çekene kadar kaynıyor. Evet, gördüğünüz gibi pilavımız tane tane pişti. Şöyle bir karıştıralım. Hiç birbirine yapışmamış. Hepinize afiyet olsun.